Ya sen çıkamadın oraya.
Salmaları oraya götür istiyorsan. Hiç uğraşma abi.
Götüreyim mi? Hazır olanların birbirine çok şeyi sensin.
Kilitledim abi. Babayı niye kilitledin oraya? Salmaları getirsene böyle Kemal abi.
Bak bu dişi sökük kurşun gibi atım var onda da.
Bak bu hazırları hep böyle koyalım abi.
Bak bunda da.
Üste koyalım. Kemal abi. Şunu da işaretleyeceğiz.
Bak bunun rengini sarılığına bakma, aynı soy bunlar.
Hazır değil mi abi bunlar?
Hazır.
Bunlar hazır olanlar.
İşte deminki iki tane hazır değildi.
Tamam. Onları ben kendim ayıracağım zaten abi.
Şöyle abi kenarlardan bunu da hazır.
Bu da hazır.
Bu da hazır.
O dişi de o bir atım var kurşun gibi.
Çok güneş. Aleykümselam Özgür. Hoş geldin kral. Canımsın. Özgür Özay. Bahadır abi hoş geldin. Aleykümselam. Vallahi kuş almaya geldik abi. İzmit'teyiz. İzmit Kartepe. Şurası meşhur Kartepe Kayak Merkezi. Hemen ağaçların arkası. Havada da bir 50 tane yavrumuz var abi.
Lan baba yeni kilitledin sen. Değil mi?
Salmayı oraya getireyim mi? Buran niye kilitliyorsun babayı oğlum?
Bak bunlar hazır.
Beyaz hazır.
İkisi de erkek mi abi?
Aynen.
İkisi de erkek. Çok sıcak ya. Bir de çok güneş. Abi geç kaldık bugün. Normalde sabah geliyoruz buraya ama. Sarıköy'de Kemal abiyle geldik. Ercan Sakarya hoş geldin abicim. Aleykümselam. Okan Kalay hoş geldin. Fatih'im hoş geldin kardeşim. Ulan yazıları bile göremiyorsun sıcakta. Vallahi kar olsa Özgür. Hiç kar yağmadı bu sene. Biz daha önce de geldik. Nisan'da falan da geldik buraya.
Arkadaki olan mı? Hazır olan da.
Şu tam hazır, öbürü de başladı da bu tam hazır.
Şimdi Ramazan abi nasıl bir kuşçu biliyor musun abi? Çok değişik. Herkes gibi kuş beslemez. Herkes gibi kuş uçurmaz. Tam olmayan kuşa hazır demez, anladın mı? Onu yine tam hazır değil dediği kuşlar bile çoğu kuşçuda yok şu an. Bak bu kadar söylüyorum yani. Beyler bozkirlere, beyazlara, takkalı mavilere 50 tane kuş alacağız. Uçmamış yavrular ve hazırlar.
Şikayetçi ya.
Bu salma yeter mi inşallah? Nasıl yetecek iki salma?
İnşallah yanlış tutmamışımdır. Bunlar da yeni başladı aşağı gelmeye.
Dur cıbık onları şimdi bir dakika abi.
Hangisi hazır?
Bunların ikisi de hazır değil ama başladı.
Ha, havada başladı.
Havayı oynuyor.
Tamam.
Onları buna at abi.
Orada da var birkaç tane.
Tamam olsun, ben ayarlayacağım. İyi samanlarımız varmış lan. Yeter. Oo Koli ne yapıyorsun kral?
Aç.
Koli kuş almaya geldik. Şampiyonlar Ligi. Abi kuşu muşu boş verin de.
Bunu bir açsana gerek kapatalım.
Paşa niye kapatıyorsun? Kemal abi gel.
Bak bu hazır. Bu aynalı seyrettiğiniz var ya ondan daha iyi.
Hollandalı. Şunu hazırlar at abi. İşaretlemene gerek yok. Dur kapatma.
Oğlum dur.
Burhan şimdi ben de seni kilitleyeyim mi? Hadi kilitleyeyim mi seni? He?
Bunlar çıkmasın.
Burhan.
Bak bu da bacaya gelmeye başladı.
Peki.
Kırıldı. Yani
Ramazan abi 11 telek gibi geldi o kuş bana.
bu da teki.
Bir saysana çabuk onu be. Saydın mı hiç?
Zannetmem. Yok.
Vallahi biraz böyle kanatları çok gibi geldi. Ha.
Tamam. Hazır.
Abi çok sıcak. Yanıyoruz yanıyoruz.
Yanıyoruz ha.
Beyler akşam Adana'ya mı gideceksin? Tamam canımsın Koli. Kardeşim benim adam adam. Abi akşam YouTube'dayız. Allah izin verirse 50 tane kuş alıyorum buradan. 20 tanenin üstünde hazır var. Niye hazır var diyeceksiniz. Ramazan abi mevsimlik kuş uçuyor. Şöyle göstereyim görebiliyorsanız. Havada 50 tane yavru var. Bu hazırladıklarının hepsini bana veriyor abi.
Bunlar o Seyfiden o yanına var.
Çok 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 hoşuna giden. Ha okulaların yavrusu mu abi?
Yani, yok hiç uçmadı.
Bunlar başladı mı abi? Tamam onlar uçmayanlar at abi.
Bunlar işte evinin şampiyon kuşlarının yani.
Aynen. Babayı biz vermiştik Ramazan abi.
Seni de koyayım mı kolye? Salmaya koyup seni de götüreyim.
Valla şurada zaten Ramazan abi bir ay sonra burada atmaca sezonu başlıyor arkadaşlar. Şu an yok. Burada da 50 tane yavru var gel. Uçurduğu hazırları uçmamış yavruları 50 tane kuş alacağız buradan. Akşam hepsi yayında.
Bunlar benim sabunlarla.
Bunların senin kendi sabunilerden değil mi abi?
Kalkanların kardeşleri işte.
Tamam. Cıbık seni de yoruyoruz ya dayı.
Yok yok.
Kapatayım yayını istiyorsan.
Yok.
Ha, bunların kanat sayılarından hangisi hangisinin teki belli olur aslında. Sayarsan. Bunlar
Bunlar da uçmadı değil mi abi?
uçmadı. Öbür miskilerin direkt aynısı. Bunlar tüyden sonra biraz daha koyulaşır. Kimileri biraz böyle açık çıkıyor, kimileri kara.
Beyler ne diyorsunuz abi? Göremiyorum yazıları vallahi telefondan, güneşten. <laughs> Terledin değil mi Çubuk? Su gibi oldun değil mi?
Abi sıcak. Kırmızı boncuk.
Bak bu ayağında kırmızı boncuk olanla bu en büyük dedenin yavrusu.
Ha, büyük oradaki dedenin yavruları.
Direkt yavruları.
Bunları da oraya at abi uçmamışlara. Şunları da göstereyim.
Bunların kendinde hiç uçurmasa bile altı
Beyler bu kuşlar, o miskiler hepsi bunlardan. Zaten hazırların videoları var bende. Paylaşacağım. Maşallah subhanallah. Bunların hep torunlarını alıyoruz abi. Kuşlar miski kapatıyorum abi. Telefon aşırı ısınmadan dolayı dedi telefon kapanıyor. Şuradan bir 50 tane alacağım. Olmadı yolda bir arabaya binince klimayı açınca bir yayın açarız. Telefon aşırı ısınma diyor. Telefon ateş gibi ya. İlk defa böyle bir şeye şahit oldum. Niye böyle oldu ya çubuk?
İşte hava sıcak abi.
Patlamasın elimizde.
Vallahi kapanır zaten o birazdan. Oğlum kaçarlar. Kapat kapat kapat.
Arkadaşlar bu akşam saat 9'da YouTube'dayız. Kendinize iyi bakın. Vallahi büyük kuşlar getiriyorum. Elimde zaten bir 15 tane sarının kuşlar var. Onlar hariç dükkanda. Başka da yabancı kuş yok. 50 tane de buradan alıyoruz abi. Akşam 9'da yayındayız. Kapat ağzını. Kapat kapat kapat. Allah izin verirse akşam görüşmek üzere beyler. Kendinize iyi bakın. Şöyle yavruları da bir göstereyim size beyler. Neyse o.
Sözünü keserim bak.
Bunlar yeni başlıyor. Uçumdalar. Hazırların hepsini verdi. Ramazan abi kendine yavru bıraktı. Bunları da 20-25 gün uçuracak. Bir ay sonra bunlar da bize gelecek Allah'ın izniyle. Eyvallah Özgür'üm. Telefonda sıkıntı oldu ya. Aşırı ısınma diyor. İlk defa böyle bir şeye şahit oldum. Vallahi biz de buradan yarım saatte çıkarız. Allah büyük, akşam yayında görüşürüz beyler. Vallahi çok iyi 20-25 tane hazır var. Uçmamış yavrular var. Ramazan abinin kuşları patentli, tescilli. Ve Ramazan abi gerçekten bizim beğendiğimiz kuşları beğenmeyen bir adam, öyle söyleyeyim. Çok böyle farklı kuş arıyor. Taban olacak. Standartları olan bir abi. İyi kuşlar çıkaracağım. Yok. İyi kuşlar çıkaracağım abi. Akşam yayında takip edin beyler. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı günler olsun inşallah.